Merhaba arkadaşlar, e, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. E, bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz diye düşünüyorum. Bayağıdır, bir haftadır girmiyorum sanırım. E, şurada bir ağacımız var. E, muhtemelen şunları hatırlıyorum bize saldırdıklarını falan da bunlardan sanki biraz ilerlemiştik gibi geliyor bana. En son save'imiz ne zamanmış? on sekizindeymiş. Bugün on dokuzu. O zaman dün girmişim en son, bilmiyorum. Aradan bir sürü şeyler olduğu için şu an hatırlayamadım açıkçası. Bu oyunu biz bizim tam ekran değil de kenarlıksız tam ekran. Yani evet, böyle daha iyi olur. Bir hivler bölgede çıktı diyor. Bunlar büyüsün. Tamam, sıkıntı yaratmaz bize. Şu sığ su için drenaj makinesi gerekiyor. Onun bizde olmaması kötü oldu tabii. Bu ne? Gerek yok. Şurayı yok ettim bu arada. Ona da yolunu bulup bilginiz olsun. Bunların görevi ne zaman bitiyordu? beş gün. Ee, Daikus sen yapmasaydın onu iyiydi. Elektriğimiz yetmiyor mu yine? Ne oluyor ya? Eksi üç yüz. Şunlar çalışmadığında elektriğimiz bitiyor. Şey yapalım bu arada, şunlardan kafatası çıkaralım. Niye çalışmıyorsunuz ya? Oto kes. Hepsini. Burada tarım alanı... He. He, he, he. Tamam. Çim falan da kabul etmiyor. Neyse kessin. Fark etmez. Demirlerin hani soğukta ölmesi o kadar saçma ki. Bu ne demek? Yazın sadece birikim yapabileceğiz. Kışın yapamayacağız demek. Materyaller çöp oldu.
Şunu yıkma, bunu yık. Burada ahşap nabat manyağımız var. Şunu neden? Çatsız alan. Şunu iptal et o zaman. Şu bölgeye çatı koy. Bu ne? Köprü yapmışlar buraya. Köprüyü nasıl kaldırıyorduk ya? Zeminlerden miydi? Evet. Bir şey oluyor. Biri bir şeye saldırıyor. O switch. Ateş etme. Silah. Acil gelin. Ya Oswey senin yapacağın işle ilgili. Bunlar nereden saldırıyor? Browning'e saldırıyor. Bunlar geliyor. Bunlar girmiş. Oswey kaç saatin var? altı saatin var. Bunu nasıl kurtarırız ki? Alttan da geliyor, üstten de geliyor. Neyse şunlar gelsin. Diğerlerini avlarız diye düşünüyorum ama senin beş saatin kaldı. Şuraya bir o zaman delik açacağız. Yapacak bir şey yok. Sen de geriden. Hatta bütün hepsini kapatalım. Kokonat, kokonat. Ne yapıyorsun evladım? Ne yapıyorsun? Alan üçe dön. Alan üçe dön. Vurulacak ateş sahasına giriyor ya. Paspanik. Geleceksin mi bugün? beş saati kaldı.
Şuraya koş. Burada tamam. Şimdi Paspanik tıpın iyi de romantik olma. Dur. Şuraya. Sağlık boğazına bir gün var. Tamam. Paspanik niye bu kadar yavaşsın ya? üç yürüme hızın var. dört saati kaldı. Hadi. Hadi. Şunu stabilize et. Sonra kurtar. Kaç saat? üç saat. Kurtarır mısın? Kurtarırsın. Ya madem düşeceksin niye bizi yoruyorsun? Sol bacağı bayağı kesik. Hadi hadi hadi. Kurtar bunu. Tamam, buradan sonra sana yukarıda halledersin. Şey yapacağım. Her şeyi kullanabilir diyeceğim. Şimdi onu kurtarsın. Şuradakileri de alırlarsa sevineceğim. Bekliyorum almalarını. Hadi hadi hadi. Issız alan. Bunlar da cleaner bot. Aktif ol. Tamam. Buradan mı geldi bunlar? Muhtemelen. on iki saat sonra saldırı. Evet. Ufak ufak bazı yerleri bitirmişler de. Sen niye zırh giyiyorsun ya? İşçi neden zırh giyer ki? Bunları giy. Bunlarda sıkıntı yok da. Backpack'lere. Mesela şey giyme. Ee, vestleri falan çıkart yani.
Pek pek pek. Şunları da giyebilir. Bulursa giysin yani, fark etmez. Assault pek giymesin. Vestleri çıkarabilirsin. Şunları sadece. Body armor. Armor. Herhangi bir armor giyebiliyor mu? Giymemesi gerekiyor. Aynen öyle. Armor, vest. Başka? Zırh kapalı zaten. Bunları giyebilir. Gorkaları giyebilirsin. Gorkalar tamam. Böyle iyi. Çıkart onları ya. Osveç. Durum nasıl? Kendini mi tedavi ediyorsun sen? Sen iyileşene kadar dinlen. En iyisi. Walnut sen de şuraları yıksana ya. Arkadaş. Güneş enerjisi de çalışmıyor, bu da çalışmıyor. Bizim acilen acilen araştırmamız nerede? Jeotermal, evet. Bizim jeotermal gitmemiz lazım. Şunu da yıksınlar. Şunu yıkıyorlar zaten. Daha içeri dediğim gibi hiç giriş yapamadım yani. Heh, burayı da kapatıyor. Gayet güzel. Şunlar tam çalıştığında güzel bin yedi yüz elektrik veriyor da. Bunlar, bunlarda hiçbir şey yok. Bu arada Aleta sen tamir yapabiliyorsan şunu bir tamir et ya. Herkese inşaat vereyim hatta yapabildiklerini yapsınlar. Tuhaf sinyal. Gerek yok. Burayı yıktık galiba bu arada ya. Evet, saldırı geliyor. Çok güzel. Yaralımız var. Sıkıntılı adam var. Şimdi adam bir dediğimde artık ateş hattına girilsi, girilsin istemiyorum. Şurayı çıkaracağım o yüzden. Aynı zamanda şu bölgede yine kimseyi görmek istemiyorum.
Bunlardan can verenin kaç gün var? Bir gün var. Şurayı yine yapamadık. Oo, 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 oo. Sıkıntı. Haletta. Raido. Abi koşun. Bu sefer sıkıntılı elemanlar geliyor. Koş. Şöyle yapacağız o zaman. Şunu vursanız abi ya. Güzel. Güzel. Vurma bize. Güzel. Vurun artık. Vurdu. Raido sen geri çekil. Raido'yu alacak bu gidişle. Sniper'dan nefret ediyorum ben. Hadi. Hadi bir atış daha ya. Güzel. Oswald senin durumun nasıl? İyisin gibi ama. Senin sol bacak sorunu. Ha bunlar da uzaktan atıyor. Tamam siz işinize bakın o zaman. Bunlar saldırı yaparsa. Raidon tıpı mı çok kötü ya? Bu nasıl bir tedavi hızıdır? Şuradan vurabiliyor muyuz? Hala vuramıyoruz gibi. Girmeyin onlara mesafesine. Şununla uğraştığımız şeye bak ya Allah aşkına ya.
Hala yapamadım mı ya yaralara? Tamam. Asıl şu ya sıkıntılı olan. Asıl sorun o. Sen de gel. Yakında bunların morali bozulmaya başlayacak çünkü. Siz içinizden en iyi tıp hanginizin? Şunu bir tedavi edin ya. Sen bir üstüme geliyorsun gibi hissettim. Hadi la. Kırık kalite sıfır. Omurga. Bayağı da iyi vurmuş. İşte tam şuraya bir yere ya da topçu atışımız olabilseydi o zaman güzel olacaktı. Oy oy Raido sen direkt git kardeşim ya. Sen bu gidişle öleceksin. Hareket ediyorsun. Oswich sen şuraya git. Sen hemen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Raido sen şöyle hemen hızlı. Ah, ateş hattında kaldı. Paspanik çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Kurtar. Çabuk kurtar. Çok seri kaçman lazım. Kaç. İşte bu. Tamam Paspanik. Şunu önce stabilize et. Sonra kurtar. altı üç saat. Böbrek möbrek her taraf delindi. Sağ bacak delindi. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Şunu kurtar bakalım. Gene ne oldu ya? Raid. on iki saat. Tam önemli değil.
Şunu şöyle. Tamam. Şimdi şunu toplayın. Diğer her şeye izin verin. Bunlar kısıtlıdan çıksın. Sen eve ve kısıtlıya dönebilirsin. Burada ne var? Elektrik System Code Table. Nerenin bu? Buranın. Hmm. Alatta sen inşaat yapabilen birine benziyorsun ama alan dışında. Senin alanın ne kadar ki? Bizim alan bölge üç. Şurayı da inşa et ya. Şöyle buralara gel. Buralarda sıkıntı yok. Elektrik yine çöküşte. Neyse sabaha toplanır diye düşünüyorum. Biraz güç çıkışını arttırmış. bin altı yüzlere gelmiş. Şunlar nasıl boşaldı bu kadar ya? Bayağı bir hasar da almışlar. Evet, toptancı çok güzel. Şimdi Walnut, seni buralara getiremiyoruz. Oswich. Yapıyoruz. Sen uyanınca git şununla bir konuş. Ve her taraftan sıkıntı içerisindeyiz. Bu nasıl bir durum ya? Evet, ne oldu? Kuşatma. Oswich, sen kaçamazsın ya. Siz gelin. Sen de git şunlarla konuş. Robotların hepsini alan bir yapalım yine. Nereden ateş edebiliyoruz en yakın? Şuradan mı? Şuraya gel.
Şunu vursanız. Bir kişi vursak yeter maksat. Şunu vur. Şunu, şunu vur. Sen şöyle gel. Şöyle yapalım. Şunu vurabiliyor musunuz mu? Silahınız yeterli mi ona? Ya birini vurun artık hadi ya. Şunu vurun. Vurdular bu arada. Hadi be oğlum, adamlar top atışına başlayacak. Başladılar bile. Bir adam vuramadınız lan. Şimdi top atışı yiyeceğiz. Üçümüz de öleceğiz. Hadi be. Hadi. Çok iyi. Nereye gidiyor? Allah senin belanı versin. Çelik bileşen, gelişmiş bileşen. Bunlar hepsi ahşap mı? Ahşap. Şimdi bu nereye vuruyor? Allah belanı versin ya. Gerçekten Allah belanı versin. Vurun abi birilerine hadi. At rastgele birine denk getir hadi. Hadi lan. Sürekli de kuşatma atıyor oyun bize var ya. Bu konuda biraz delirtmeye başladı beni. Tamam, boşa attı.
Hadi lan, hadi lan. Ya şunu vurun Allah aşkına ya. Saldırı. Sanki saldırıyor gibi. Çok yavaş koşuyorlar ya. Senin koşuş kaç? üç yetmiş. Yani şunun rezilliğine bakar mısınız ya? Hala atış yapan yok değil mi? Bronz havan topu. Uranyum havan topu. Çok iyi. Buradaki şeyler güzel. Bunları alır yeriz. Şu arkadaşın silahını alıp üstünü soyalım. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Ona vurmasan iyiydi bak. Ay evet. Ne oldu kardeşim? Ne oldu ya? Ne oldu? Daha demin saldırıyordunuz. Top atışı falan vardı. Ne oldu bunlar? Ne oldu? Kaçıyorsunuz yani. Şöyle artık bir, bir rahat bıraksa da bir miktar inşaat falan yapamıyoruz ya. Daha yani hiçbir şey yapamamışız. Odunumuz ne durumda? Odunun bitti galiba. Yok, odunumuz var. Bu nedir arkadaş ya? Robotları özgür bırakabiliriz. Bize bir builder robot, robot kesinlikle lazım. Ama gümüşümüz çok az. Artık satacak bir şeyler bulacağız. Yapacak bir şey yok. Oswald sen trade ship çağırabiliyorsun ama bunların hepsi öldü mü? Ölmüş. Ya da gitmiş bilmiyorum. on iki saat sonra raid verdi. Şunların mühimmatını tamamlasınlar da. Aman diyeyim. Bunlar asıl kritik şeyler bunlar. Nereden gelirlerse gelsin düşman buradan savunuyoruz çünkü.
Buraları şöyle yapmaya devam edeceğim. Maksat kat kat şey olsun ki bunlar vurdum arkadakiler de kırılıyor zaten biliyorsunuz. Daha az kırılsın diye. Şundan şöyle de birer tane atalım. Yani aslında şuralar önemli değil ya. Şu atışın geldiği şu bölge önemli. Şuraya kadar. Sen de der olma. Siz ikinizi yıkalım. Zorluydu, zorluydu. Bunları yıkabiliyor muyuz? Yıkın. Bunlar alın. Burada bir sürü çelik var, alın. Bunları taşı. Şunu taşı. Bunları taşı. Şunu taşı. Şu namluyu taşı. Bunlar değerli. Şey kötü oldu ya şu. Güzel güzel ufak ufak bazı yerler yapılmaya başlamış. Bu arada dakikamız otuzu gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.